Bunun içinde.
Lütfen gir.
Şey, oy!
Woohoo!
Atayım mı atayım mı bitti mi? Şey atayım mı kör?
Bitti.
Bittiler. Oh my man.
Ya burası yine Sırlar Dünyası beşinci bölüm olmuş ya.
Allah.
<laughs> Abi dur.
<laughs> Bana bana bir adet uzatılmış.
<laughs> Abi, abi bir saniye dur.
Solumda da var.
Oradan.
Low low low. Smoke'un üstünde low. Bomba var mı abi? Bomba at smoke.
Maviye mi şeye mi?
Mavi. Helal. Helal abi, bir tane daha at. Kaldır abi. Kayamızı koru. Bir tane daha nak var ha. Biri solda, biri smoke'un içinde abi. Varsa bir bomba daha at oraya.
Yok. Ha varmış.
Oynuyorum.
Bir saniye flash attım.
Karşıda. Last. Evin içinde.
Burada kaldı evin içinde.
Hı, buldum sonunda.
Üst katta mı?
Last low low çok low. Helal abi.
Adamsın.
Ee,
Ben karşıdaki kanka balkon complete. O ses ne?
evet araba var.
Uçak mı? Drop'u da bize atar mı?
Ama uçak.
Anan oyun dondu benim.
Aa oyun dondu.
Oyun gitti.
Aynen. Oyun dondu. Herkes de mi dondu?
Evet bende dondu.
Bende gitti.
Bende de.
Bende de gitti. Bakalım gelecek mi? Dur.
Araba sesi geliyor.
He.
Öldüler.
Diğeri nerede? Öldü mü?
Öldü öldü.
Güzel.
Valo.
Dur abi. Hayır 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 hayır.
Ya da kulede olabilirler.
Kulede kulede.
Tamam.
Biri düştü.
Öldüler.
Harikasın. Çekelim mi onları? Vur abi.
Öldü.
Hah. Evet.
Benim burası alan. Evet orada. Bir tanesi şurada. Şu an göremiyorum ama az önce koşarken gördüm.
Tamam.
Kırmızı var üstünde.
Tamam.
Öldü.
Helal.
Bas kulübeyi geçti. Orada olsa şimdiye çıkardı.
Abi şurada.
İşaret. Geliyorum.
Ee, işaretim de.
Ölme. Nerede lan?
Göremiyorum.
Ben görüyorum.
Ben de gördüm.
<laughs> O zaman dans.
O zaman dans. Neredesin?
Oy.
<laughs> Uzun zaman sonra.
Biri dışarıda geliyor. Yakında biri var, bizim hangara girecek.
Arkadan ben geldim.
Laos senin önünde bir yerde bir ses var.
Oo, fena bastılar.
Evet, işaretimdeymiş.
Sarıda mı?
Nereden o sıkan?
Şuna bir tane sıkın, ayı vurmasın.
Mal ya.
Nerede o?
İşaret.
Şurada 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 şu mavi şeyin arkasında.
Sarının arkasında, hangarın arkasında o sarı şeyin. Ultrası aynen.
Tamam.
Silahım yok ki.
Ah be. Yatmış yere.
Lan önünde yerde Ultras ne yapıyorsun?
Ultrasal. Solun ultras.
Ah!
Bu ne boktan silah lan? Bu ne? Bu ne?
Ne oldu lan amına koyayım?
Bunda kurşunu yok.
Adam, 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 adam yerde yatmış cana sıkıyor.
La gel, Ultras gel buraya. Vur.
Ultras yanından koşarak geçti. Ama gerçekten yanından. Böyle bir metre bile yok.
<laughs>
Sonra döndü.
Nerede?
Ay
Lan bunda kurşunu yokmuş.
Nece?
Oğlum niye hiçbir şey kurşunu yok benim ya?
eyvah.
Hazır olun. Hazır olun, koşacak şimdi o mecbur.
Tamam.
S K S'si olan varsa patlat.
Ben Dragonov'dayım.
Tamam olur.
Koşuyor.
Çıktı.
Biri vurdu ha.
Düştü.
Yat. Ulan bu da yattı. Biri daha var hala.
Tamamdır. Ben aşağıdan hızlıca mermi çektim.
Tam sarı işaretin oralarda.
Koşuyor. Taşın arkasında.
Arkamızı sağlama mı alacağım ben?
Mavi taşın arkasında. Orada sıkıyor birileri onu. Ha, öldürdüler onu.
Bana, bana başka biri daha sıkıyor. Biri fena sıkıyor yani.
Şurada yeşil işaretli birileri var.
Birini düşürdüm.
Oğlum biri çok iyi sıkıyor lan Dragonov'la.
Ha.
Bir gay silah falan diyordun az önce.
<laughs>
Şov yap.
<laughs>
O başkaları taradı adamı.
Helal.
Şurada ya, hala o koninin içindeler. Gazda kal. Ee, gaza öleceğim.
Vurun lan.
E, bu da yattı.
Lautar Dragunov Show ya.
Bunun yancısı nerede?
Ama herkes yatıyor sadece ya.
O da
Gördü beni. Sisin kenarında. Yandan koşturmamız lazım. Alan da geliyor.
Birini düşürdüm, diğeri de beni düşürdü.
Aa, arkadaki adam çıktı ya. Maestro benim öldüğüm yer. Sisin içi, sisin içi. Çok pis yerde kaldı.
Beni kaldırma şansı var mı?
O üstte de adam vardı sanki.
Ee, birileri vardır senin başında.
Yine oyna, yine oyna, yine oyna.
Kaldır beni, kaldır beni, öldüler. Bir kişi
Ee,
Adam atladı lan, yere atladı.
kaldı, bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı oğlum. Aynen. Bir de şuradan pikle.
Gördüm. Şurada bir yerde.
nerede?
Şurada bir yerde.
İşaret koydun mu? Ha, orada.
Koy. Ben şuradan aşağı iniyorum.
Yukarıdan yaklaşıyorum.
Ya, ya sakin maestro. Çatışmayla birlikte. Sağlı git, sağlı git. Heh. Şimdi alan.
Nerede bu herif ya?
Yukarı sol. Helal lan.
Helal.
Çabuk lan bu adamı
Helal.
O Ahraz canda mıymış?
etiketleyin çabuk. <laughs>
Şey, mavi alanda mıymış Ahraz?
<laughs>
Çabuk çabuk S S.
Dans etme gel.
Karşıdalar bak, karşıdalar.
Ee, şurada. Yeşil. S-
Benim, benim mermim gitmez ki oraya kadar.
Ben düşeni çalıyorum. Düşeni çaldım. Helal.
Birini de ben aldım. Bak iki yüz metre sıfırlamam.
Onlar birilerine sıkıyordu. Şu kayalıkta iki kişi var.
Altta da var.
Maestro'ya smoke atabilecek var mı? Benim smoke'um yok.
Bence onun çipini alalım.
ben ben
Ölmedi o da.
ben safe'teyim, kaldırabilirsiniz.
Altta.
Taşın arkasında duruyorum.
Bacak vurdum. Bir tane daha vurdum.
A- alan gelecek yalnız. Acele edin.
Ya.
Biri düşürdü de. Benim çok vuruyor oğlum.
Öldüler hepsi.
Allah'ım.
Beş evin oradan gelecekler.
Tamam, King baktığın yerden gelecek.
Şura mı? O zaman şöyle durayım.
Evet. Başka yer kalmadı çünkü.
Allah Allah.
Gördüm.
Evet.
Nerede? Ben görmedim.
Ee, yeşil işaret.
Evlerin orada yine.
Yeşil işaret.
Tamam.
Baktığın yeri iyiydi. Çık yukarıya.
Biri düştü.
Bak oradan. Hah, görüyorsun.
Uf!
Helal.
Helal.
Uuu.
Allah'ım tek attım.
Gel King gel dans.
Bravo.
Gel aslanım.
Hangi tuş ne? Tuş ne hoca? Hoca tuş ne?
Gel.
F iki F üç bas.
F. Ben basıyorum sen F ile ta...
F iki. F'ye bastım.
Müzik çalıyor lan bir de.
Ya.
Ya ay.
Hocam bunu Valvo'ya S S atar mısınız bunu?